Merhaba, ismim Diren Çelik. Ege'de Son Söz gazetesinde çalışıyorum. Ekonomi muhabiriyim. Aslında ilk defa bu sene branşlaşma fırsatı elime geçti ve ekonomiyle devam ediyorum mesleğe. 2 günlük eğitimde başta Ali Ekber Yıldırım gibi bir duayen isim olmak üzere bir sürü değerli isimden bilgiler aldık. Bundan sonra meslek hayatımda onların bize bugün de kattığı mesleki tecrübelerini dinledik. Bu bizim için çok değerliydi. Yeni branşlaşmış birisi olarak benim için çok verimli geçti. Ekonomi alanı içerisinde ufak ufak tarım haberleri de yapıyorken bundan sonra kendimi daha da geliştirerek devam edeceğimi düşünüyorum. Emeği olan herkese teşekkür ederim.